Evet, artık vakti geldi. Dünyayı tamamen ele geçireceğim. Patron, ama bizim akrabaları geçirmeyiz değil mi? Ne diyorsun oğlum? Dünyada bizim akrabamız mı var? Biz uzaylıyız. Görmüyor musun üstümüzü başımızı? Bir keresinde dünyaya inmiştim. Sadece bir göl veya deniz istemiştim. Kapıları tek tek çaldım. Ama hiç kimse vermedi. O kötü günlerimi hiç unutmuyorum. Artık uzayda da susuzluk başladı. Ve dünyayı ele geçirerek tüm sularına da sahip olacağız. Düşünsene, denizler, okyanuslar hepsi bizim olacak. Çok büyük hayallerim var patron. Zırvalamayı kes de çabuk şu dediğim virüsü dünyaya yay. Herkes hayaller görmeye başlayacak. Korkacaklar. Kendi işlerini yapamayacak duruma gelecekler. Yani savunmasız kalacaklar. E, pardon patron, hangi düğmeye basacaktık acaba? Oğlum sana da bin kere gösterdik ya. İşte şuradaki düğme, görmüyor musun? Ne diye seni yanıma aldım bilmiyorum ki. İlan verip başka eleman arayacağım. Pardon patron, şu yeşil olan mıydı? Bak, dünyada yeni sabah oldu. Herkes uyanıyor. Güneş doğdu. Tam vakti. Madem beceremiyorsun, çekil şöyle kenara. Kendi işimi kendim yaparım ben. Projeme göre dünyaya binlerce sivrisinek yayacağım. Ve bu sivrisinekler herkesi ısıracak. Isırdığı herkes halüsinasyonlar görecek. Böylece hızlı bir şekilde amacıma ulaşacağım. Son hamle ve tamam. Evladım, iyi ki beni buraya getirdin. Yeşillikler içerisinde kuş cıvıltıları, oh pek güzel geldi. Ağrılarımı bile unuttum. Çocukları da hafta sonu getirelim. Hem yanımıza piknik malzemelerini de alırız. Sık sık gelelim evladım. Sonuçta güzel hava bu. Her zaman bulunmuyor. Aa, ne oluyor böyle anne? Ay, çekilin gidin. Uf, anne çabuk hadi. Kaç kaç. Her yerden sivrisinekler geliyor. Ne biçim şeyler bunlar böyle? Hadi anneciğim çabuk çabuk. Ay evladım dur, çekiştirme. Ay ah, bir tanesi ısırdı bile beni. Ah evladım, beni de ısırdı. Hadi anne kaç kaç. Hadi çocuklar çabuk olalım. Zil çalmadan en azından bir tur oynamak istiyorum. Yalnız bu sefer ortadaki kişi ben olacağım. Ee, top nerede peki? Ay, top şu arkadaştaydı. Bir dakika, hemen alıp geleyim. Çocuklar kaçın kaçın, bu tarafa doğru sivrisinekler geliyor. Maalesef kaçmaya fırsat kalmadı. Bir tanesi beni ısırdı bile. Ah, ne fena ısırıyor. Kaçın, şimdi de canavarlar geliyor.
Anne, sen duymadın mı? Bütün şehri sivrisinekler bastı. Bak mutfağın camı açık. Kış gününde ne sivrisineği Şakir? Halüsinasyon görüyorsun herhalde. İşte tam da öyle anne. Sivrisineğin ısırdığı herkes kocaman kocaman canavarlar görüyormuş. Remzi koş. Bütün evin camlarını kapatalım hadi. Maalesef yetişemedim galiba. Sivrisinekler bizim evi de bastı. Kaçın! Ah, kaçamadan ısırdı beni. Anne yardım et, beni de ısırdı. Oğlum gel biz de mutfağa kaçalım. Baba ben bir ısırık aldım, sen kaç tane? Sorma evlat, beni de yediler peynir ekmek gibi. Baba kaç, arkanda canavarlar var. Salonda canavarlar basmış. Anladığım kadarıyla bu sivrisinekler herkesi sokuyor. Ve soktuğu kişiler de halüsinasyon görüyor. Eyvah, sivrisinekler buraya doğru geliyor. Onlar beni yakalamadan hemen çare bulmam lazım. Sana demiştim bilmediğin düğmelere dokunma diye. Niye karıştırıyorsun? Bak işte gördün mü? Mekik infilak etti. Ne yapacağız şimdi? Özür dilerim patron. Yanlışlıkla oldu. Ama ikisi de aynı yeşile benziyordu. Ben sana kırmızı düğmeye bas demiştim. Yeşil değil. Renk körü müsün nesin? Eyvah, bizim gönderdiğimiz sivrisinekler şimdi bize doğru yaklaşıyor. Ne yapacağız? Çabuk bir şey düşün. Bence kaçalım patron. Başka bir şey yapamayız yani. Her yerde sinekler var. Eğer bizi sokarsa biz de halüsinasyon görmeye başlayacağız. Senin yüzünden düştüğümüz durumlara bak. Kendi ürettiğimiz silah şimdi bizi vuruyor. Şakir duydun mu? Bu sivrisinekleri dünyayı musallat eden işte bu adammış. Kendi diliyle söyledi. Acaba Mirket amca buna bir çare bulacak mı? Ne yapacağız Kadriye Hanım? Gördün mü başımıza gelenleri? Nereye gitsem canavar görüyorum. Çok korkuyorum. Eve bile giremedim korkudan. Merak etme. Mirket birazdan bir çare bulur. Nerede bu Mirket Bey? Onu görsek de biraz acele etmesi gerektiğini söylesek. Benim gördüklerimi siz de görüyor musunuz? Ben mi kafayı sıyırdım yoksa? Yok Uyuz Tanju amca, hepimiz görüyoruz. Hani şu sivrisinekler var ya, hepsi onların yüzünden. Kimi ısırırsa maalesef aynı halüsinasyonları görüyor. Bence tezahürat yapalım. Mirket buraya, Mirket buraya. Haklısın Uyuz Tanju amca. Hadi hep birlikte. Mirket amca buraya, Mirket amca buraya.
Efendim sevgili mahalle sakinleri, buradayım. Mirket, bize acil bir icat bulman lazım. Her yeri canavarlar bastı. Merak etmeyin sayın mahalle sakinleri. Üzerinde çalışıyorum ama maalesef aynı halüsinasyonları ben de görüyorum. O yüzden çalışmalarım aksıyor. Çok korkuyorum Mirket Bey. Biraz acele etseniz. Biraz sabırlı olun. Az kaldı zaten. Oğlum canavarlar üstümüze üstümüze geliyor. Kaçsana şuradan. Patron, arkandan da geliyorlar zaten. Evet, her şey hazır. Şimdi son bir düğmeye basmak kaldı. Onu da yapınca bütün şehir bu sivrisinek belasından kurtulacak. Bazen kendimle gurur duyuyorum. Fark ettiniz mi? Artık canavar görmüyoruz. Tehlike geçti galiba. Oh hele şükür. Teşekkür ederiz Mirket amca. Artık eve gidip rahat rahat ders çalışabilirim. Canan, bu durumda bile ders çalışmayı düşünüyorsun. Bir dakika bir dakika sana soracaklarım vardı. Kadriye Hanım, Remzi ve Necati neredeler? Başını yukarı kaldırırsan görürsün Uyuz Tanju. Dama kaçtılar dama. Ne yapalım? Burada canavarlar yok Kadriye. Remzi, zaten inebilirsiniz artık. Mirket'in attığı ışıklar işe yaradı. Canavar kalmadı yani. Vallahi çıkmasına çıktık da Remzi, şimdi nasıl aşağı ineceğiz hiç bilmiyorum he. Necati, gözlerini kapat, ufak ufak. Sonra düşüp bir yerlerini kırma. İşte bütün şehri sıkıntıya sokan bu ikisiydi. Ben kulaklarımla duydum. Şimdi sıra bizde. Remzi, bunlara ne ceza verelim? Ben buldum Necati. Hepsinin üzerine atla yeter. Tamam o zaman Remzi. Üç deyince atlıyorum. Bir, iki, üç Necati. Nasıl Remzi? Güzel atladın mı? Ah, üzerine bir filin düşmesi de çok kötü oluyormuş. Atlamak yetmez. Zıpla Necati. Üstlerinde bir sürü zıpla. Tamam Kadriye, seni mi kıracağım?